İster yepyeni bir ürün geliştirin, ister büyük bir etkinlik organize edin ya da sadece kişisel bir hedefinize ulaşmaya çalışın, hepimiz hayatımızın bir noktasında o devasa soruyla karşılaşıyoruz. Ah, bu soru insana uykusuz geceler yaşatır, değil mi? Projeler büyüdükçe, karmaşıklaştıkça o son teslim tarihine sadık kalmak neredeyse imkansız gibi gelir. Peki ya size desem ki, başarının sırrı sadece kan ter içinde daha fazla çalışmak değil. Asıl mesele projenizin bütününü görebilmek. Tıpkı dev bir yapboz gibi. Hangi parçanın nereye oturduğunu, hangi görevin başlaması için hangisini bitmesi gerektiğini, hangi ufacık bir gecikmenin bütün resmi mahvedebileceğini anlamak, işte her şey tam da burada başlıyor. Gelin önce hepimizin omuzlarında hissettiği o baskıyı, yani teslim tarihi baskısını biraz daha yakından tanıyalım. Aslında her proje inanılmaz hassas bir denge üzerine kuruludur. Proje yönetiminin adeta anayasasıdır bu üçgen ve bu bir fizik kanunu gibidir. Gerçekten de öyle. Üçgenin bir köşesiyle oynarsanız diğer iki köşe bundan kaçınılmaz olarak etkilenir. Bu kuralı esnetemezsiniz. İşte o meşhur üç köşe. Kapsam, yani tam olarak ne yapacağımız, maliyet, yani cebimizden ne kadar para çıkacağı ve zaman, yani bu işi ne zaman bitireceğimiz. Bu üçü sürekli birbiriyle pazarlık halindedir. Bugünkü analizimizde bu üçgenin belki de en inatçı köşesine odaklanacağız. Zamana. Onu nasıl ehlileştirebileceğimizi göreceğiz. Neyse ki proje planlamasındaki bu kaosa bir düzen getirmek için geliştirilmiş çok güçlü yöntemler var. Bu yöntemler sayesinde artık tahmin yürütmeyi bırakıp bilinçli kararlar almaya başlayabiliyoruz. Yani proje zaman yönetimi dediğimiz şey tam olarak bu aslında. Belirsizliği denklemden çıkarıp projenin ne zaman biteceğini öngörülebilir, hesaplanabilir bir hale getirme bilimi. İşte bu başarılı projelerin arkasındaki sırdır. Ve bu disiplinin cephaneliğindeki en etkili iki silahtan bahsedeceğiz. C P M ve PERT. Merak etmeyin, bu kısaltmalar gözünüzü korkutmasın. Çünkü bu iki yöntemi anladığınızda projelerinizi yönetme şekliniz kökten değişebilir. O zaman hiç vakit kaybetmeden ilkiyle başlayalım. C P M, yani kritik yol metodu. Bu metot, görevlerin ne kadar süreceğini aşağı yukarı bildiğiniz, daha öngörülebilir durumlar için tasarlanmış bir harita gibi. Şimdi bu teknik konuyu daha anlaşılır hale getirmek için hepimizin aşina olduğu bir örnek düşünelim. Diyelim ki en yakın arkadaşınıza unutamayacağı efsane bir sürpriz parti düzenlemek istiyorsunuz. Peki nereden başlıyoruz? Süreç aslında çok mantıklı. Önce yapılması gereken her şeyi A'dan Z'ye listeliyorsunuz. Mekanı kirala, davetiyeleri yolla, pastayı sipariş et, müzik listesi hazırla. Sonra aralarındaki bağlantıyı kuruyorsunuz. E pastayı sipariş etmeden satın alamazsınız, değil mi? İşte bu bağımlılıkları belirliyoruz. Ardından her bir işin yaklaşık ne kadar süreceğini tahmin ediyorsunuz ve son olarak tüm bu adımları ucuca eklediğinizde projenin en uzun görev zincirini, yani ana omurgasını buluyorsunuz.
İşte bu en uzun ve kesintisiz görev zincirine biz kritik yol diyoruz. Ve işin bütün sırrı bu kelimede saklı. Kritik. Neden mi kritik? Çünkü bu yoldaki herhangi bir görevde yaşanacak en ufak bir gecikme, mesela pastacının bir gün geç kalması, tüm partinin başlangıç saatini, yani projenizin bitiş tarihini doğrudan bir gün ileri atar. Diğer görevlerde belki biraz esneme payınız olabilir ama kritik yolda asla. Bu, size enerjinizi tam olarak nereye odaklamanız gerektiğini gösteren bir yol haritası sunar. Şimdi C P M her şeyin tıkır tıkır işlediği, sürelerin net olduğu bir dünyada harika bir araç ama hayat ne zaman bu kadar tahmin edilebilir oldu ki? İşte tam da bu noktada sahneye ikinci kahramanımız PERT çıkıyor. Düşünsenize, daha önce hiç yapılmamış bir iş yapıyorsunuz. Belki yepyeni bir yazılım geliştiriyorsunuz ya da bir araştırma projesi yürütüyorsunuz. Görevlerin ne kadar süreceğinden nasıl emin olabilirsiniz ki? Sadece bir tahmininiz var. İşte PERT tam da bu belirsizlik anları için icat edilmiş bir yöntem. Tek bir kesin süreye takılıp kalmak yerine size bir olasılık aralığı sunarak çok daha gerçekçi bir planlama yapmanızı sağlıyor. Bu yüzden özellikle Ar-Ge gibi yenilikçi projeler için biçilmiş kaftan. Peki PERT bu belirsizliği nasıl yönetiyor? Sırrı üç nokta tahmini adını verdiğimiz dahice bir yöntemde yatıyor. Her bir görev için kendinize üç basit soru soruyorsunuz. bir. Her şey yolunda giderse, yani en iyi senaryoda bu iş en çabuk ne kadar sürer? iki. Her şey ters giderse, yani en kötü senaryoda en geç ne kadar sürer? Ve üç. Büyük ihtimalle, yani en gerçekçi tahmininize göre ne kadar sürer? PERT, bu üç tahmini akıllı bir formülle birleştirerek size tek bir tahminden çok daha güvenilir, istatistiksel olarak anlamlı bir süre tahmini sunar. O zaman gelin bu iki yöntemi şöyle bir özetleyelim. C P M, elinizdeki tarifle kek yapmak gibi. Adımları ve süreleri bildiğiniz daha rutin, öngörülebilir işler için harikadır. İnşaat projeleri mesela. PERT ise daha çok bilinmeyen bir coğrafyada define avına çıkmak gibi. Süreler belirsiz, riskler var. Bu yüzden Ar-Ge veya daha önce hiç denenmemiş yeni girişimler için idealdir. Yani biri kesinliğin, diğeri olasılıkların yöntemidir. Peki tamam, bütün bu teorik bilgiler güzel. Ama günlük hayatımızda, kendi işlerimizde ne anlama geliyor? Aslında bu yöntemleri anlamak, hedeflerinize ulaşma şeklinizi gerçekten kökünden değiştirebilir. Buradan almamız gereken en önemli ders şu. Artık biliyorsunuz ki bir projedeki her görev eşit yaratılmamıştır. Kritik yolu bularak enerjinizi ve dikkatinizi en doğru yere, en çok etki yaratacak görevlere yönlendirebilirsiniz. Belirsizliği bir düşman olarak görmeyi bırakıp PERT gibi araçlarla onu yönetebilirsiniz. Ve bu sadece büyük şirketlerin mühendisleri için değil, bir sonraki kişisel hedefiniz için bile geçerli bir yaklaşımdır.
Ve bu analizimizi bitirirken sizi bu düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Bir sonraki büyük hedefiniz ne? Belki bir sınava hazırlanmak, belki yeni bir iş kurmak, belki de bir maraton koşmak. Sizi o hedefe ulaştıracak o en uzun, en önemli ve asla aksamaması gereken görevler zinciri hangisi? Yani sizin kritik yolunuz ne? İşte o yolu bir kez buldunuz mu, zamanı yönetmek artık bir şans oyunu olmaktan çıkıp sizin en büyük gücünüz haline gelecektir.